Ne diyorsun abi?
O, ne?
Winner'i. Loot'u çok güzel o yüzden.
Kanka villaya atlamayalım mı?
Abi villa da doyurmayacak bizi zaten ya.
Emin misin? Ya seni kırmıyor. Ama çok uzak kanka, haberin olsun.
Eminim abi. Evet. Bin falan abi şu an saymaya çalıştım da dur bakayım.
Bak Groka'ya atlayalım. Bak. Sen abinin de Groka.
Hop.
Çünkü bak şöyle bir şey.
Tamam.
Alanı bence bu tarafa verecek ve alana gitmeyle uğraşmayız. Bir ev alıp bekleriz.
Tamam. Tamam.
Abi ben kaydı başlattım. Kesin win.
<laughs> Galiba yine öldük. Ya.
Şu an kapak fotoğraflarını da ayarladık abi. Editör ayarlıyor şu an.
Tamam kesinlikle ben kendim bombalar ölürüm ya. Güzel. Güzel fikir. <laughs>
Hadi bakalım.
Buraya atlıyorum. Hazır mısınız?
Tamamdır hadi. Hazırız abi.
Ulan Vural, ilk ben bu oyuna girdiğimde seni vurdum herhalde. Değil mi?
Aa, <laughs> sorma aynen. <laughs> Ben burada bir küçük isyan ettim ah Cihan abi diye.
Evet.
Şeyle M16 ile.
Aynen. Sen sprey atıyordun lan, dedim bu benimle inatlaşıyordur, ben de inatlaşayım bari dedim.
Ben sana atmıyordum yalnız spreyi abi.
<laughs> Bana kim sıkıyordu?
Sıkıyordu.
Bana benden can gidiyordu.
<laughs> Sana sanırım Apollo sıkıyordu.
Olabilir. Olabilir. Var mı gelen giden, bakamadım lan. Hiç aklıma gelmedi.
Evet abi ben bakta kaldım. Çok güzel.
Ben de bakamadım bu arada.
Abi inanır mısınız ben de bakamadım.
Tamam geldi. 3 yelek var burada. Of.
İki tane 8x yan yana ne alaka ya?
Şaka yapıyorsun. Al abi al yanına.
Sessiz ol başı.
<laughs> Sessiz ol.
Biz nasıl kazanamıyoruz oyunları? <laughs> Biliyor musun?
Nasıl karıştı kazanamıyoruz?
Bulutla kazanmamız lazım artık.
Kazanırız abi, niye kazanamıyoruz? Buraya gelen var mı?
Hadi hadi.
Onu ben şu an hala şeyim ya.
Çıkması lazım aslında değil mi? Bak şöyle. Hadi bak ciddi bir oyun. Burada 3 yelek var değil mi? Bak kimse almamış.
Geliyorum ona.
Abi 3 şeyleyi tamam alın abi.
Hiçbir şey almadan üzerim nasıl oldu ya?
Hop aldım onu bir anda.
Okey. Bir şey gösteriyorum sana. Bir şey görmedim sana.
Evet, oyun bana çanta vermiyor abi, inanılmaz. 8x'i şuraya saklıyorum.
Bende de 1x var.
Böyle işaretleyeyim.
Tamam. Geldim abi almaya.
Tamamdır.
Lan sonunda bir tane şey buldum ya, çanta.
Ben de şu anda buldum.
Ay ay ay. Abi iki tane 8x var burada.
Allah birini alırım ben işte.
Tamam abi getiriyorum size abi.
Kullanacak bir silahım yok ama şu anlık. Herhalde buluruz.
Ya dursun. Dursun abi. <clears throat> Nereleri lootlamadık? Şöyle bir aşağı ineyim mi ben? Aşağı bir indim abi. Ay.
Abi oyunda niye AR yok ya? Çıkıyor mu size?
Yok.
Jimmy.
Biz online.
Jimmy.
Biz online bende.
Sen buranın kardeşi misin?
Efendim. Aynen. Aynen.
Allah Allah.
Abisiyim daha doğrusu.
Ha, abisisin. Ulan chatten birileri söyledi dedim ben de ne oluyor?
Aynen.
Şey yapıyor böyle, mimikler benziyor zaten hani.
Olabilir. Öyle mi?
Evet, konuşma tarzı çok benziyor.
Konuşma tarzı benziyor aynen.
Olabilir. Ya Barış beni hep taklit etti. <laughs>
Çocukluğundan beri değil mi? Hep böyledir.
Hep benim espriler, benim laflar falan. Tuttu ama. <laughs> Tuttu ama.
Vay arkadaş ya.
Boynuz kulağa geçermiş.
Aynen.
Ha burada arabamız da var, çok iyi.
Ay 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 ay. Abi parça var, her şey var, scope var. Silah yok.
Vallahi ben sana inanıyorum, o kadar yapacağız dedin. Bekliyorum ben.
Abi bak lütfen. Sen arkana yaslan ya. Bizde.
Vay.
Abi bizde.
Hayır bak sen söyledikçe Vural oradan gülüyor, ben inanamıyorum. Bak.
Abi. Abi bir şey söyleyeceğim.
3x var kanka.
Ne zaman bu lafı ettim de olmadı?
Kanka.
Abi geçen el mesela olmadı. <laughs> Öyle bir örneğim var elimde
Hayır. Bak bir
Ha,
ama.
şey diyeceğim.
çok uzun süre olmamış da.
Geçen el siz düşeni vurmazsanız abi olmaz.
Çok uzun olmadı.
Tamam mı? Acırsan düşmanla olmaz abi.
Ayıp olmasın diye dedik abi, bitirmeyelim diye düşen için ama.
Çünkü bırak. Abi yok. Abi yok. Abi yok. Ayıp var mı abi? Oyunda ayıp diye bir şey mi var ya?
O da doğru.
FPS oyununda adamlara vurmuyoruz yani. Bu arada M4'ümüz var.
3 level yeleği olmayan var mı?
Ben.
Tamam. İşaretimde mesaj kutundan bakarak yerine gidebilirsin abi. Üstüne tıkla.
Mesaj kutumdan mı?
Evet. Mesaj kutusuna bas. Orada bir alttakine in.
Hangisi?
Time saat gibi bir şey var ya. Hücum yoluna bas. Çıkıyor.
Direkt işaretleseydin daha kolay olacaktı.
Abi sen 3 numara değil misin? Ben senin buldum dediğin yere gidiyorum şu an.
Gel abi gel, tamam. <laughs> Bak şurası abi. <laughs>
Ya ben sniper bulamadım ki ya.
Abi ne gerek var? Abi ne gerek var?
Onu niye atamıyorum? Doğru abi, o da doğru, evet.
Yani abi bu kadar ya olmayı versin derim yani, anladın mı en kötü?
İki kask falan da alırım ben bu arada, o yok.
Bende de yok ya.
Çıkarsa söyleyeceğim abi.
Bir yokluk içindeyiz bugün maç ya.
Kastı bir tık ama uçak kasması olabilir.
Olabilir.
Gelin başka yeri lootlayalım. Burada bir şey kalmadı. Ekmek bitti.
Yeleğimi bir alayım abi.
Okey okey.
Geliyorum.
Geliyorum abi ben sana. Bir de Cihan abi şöyle bir şey var. Weekend'de oynamıyorum dediğin için söylüyorum. Bu araç inanılmaz hızlı patlıyor abi.
Yani tamam okey.
Hani inan bir 556 şarjörüne tutuşuyor.
Allah Allah.
Evet. İnanılmaz hızlı.
Merak etme. Şimdi Jim şey yapacak. Mermileri siper olacak.
Abi bak. Abi o bir güven problemi olursa kazanamayız abi.
Yeleği direkt arabaya takacak.
Güven abi.
Hayır ben güvendim dedim yani sen siper olacaksın mermilere.
Hah, tamam abi bizde.
Okey.
Başka ihtimal vermiyorum ya. Geldim abi.
Konvoy yaptınız mı konvoy? Anlamadı.
Anlamadı bence de, evet.
Evet.
Jim senin direkt anlaman lazım.
Abi anlamadım.
Ya kanka dün yaptınız ya konvoy yapmadınız mı?
Bu arada chat boş yap. Ha yapmadık ya, yok. <laughs>
Adet yok mu orada öyle?
Yok abi yok.
Kastı bir tık.
Abi zengin insan adeti değil onlar.
Biz bilemedim şu an.
556 150 bu arada.
Dövmek var ama yani. Sırtına vurmak var.
Onu yapmışlar, ben gördüm videoda.
Valla ben o kadar gitmedim ya. Ben eve geldim oyuna başlattım abi. Oyun oynadım.
<laughs> Mantıklı, güzel güzel.
Günlük hayatımdan hiçbir şey eksilmedi yani. Gittim.
İlla olabilir ya.
Altınımı taktım geldim.
Muhteşem.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Altın çok artmış.
Ha.
Evet.
Çok artmış chat.
Biraz sıkıntı.
Altın bayağı arttı abi.
Abi evlenin.
Biz lay lay lom geziyoruz ama.
Yani gerçekten <laughs> evlenin abi.
Yakıt durumumuz kötü.
Tam zamanı. Allah. Oo. Tamam.
Açılır mısın?
Buyurun efendim önden.
Teşekkür ederim. Şimdi.
Ben de başka yere giden bari. Aynı yere 3 kişi dalmayalım ya.
<laughs> Mantıklı.
Ya değil mi? Bir tık ya 3 kişi kapıda bizi görünce böyle bir şey oldum ya.
Evet mantıklı. Bir tek mantıklı abi.
Bir tuhaf oldum ya.
<laughs> M4 kullanan var mı?
Yani bu kadar da değildir.
Dipçiyi aldım.
M4 alırım abi dipçiğini ya. Var.
Tamam, dipçiğini saklıyorum abi çantamda.
Ulan var ya nasıl bulamadım ben hala şu sniper'ı, ayar oldum bugün ya. Dürbün şeyde de problem var, çantada.
Çantada mı?
Evet çantada bulamadım. Kanka,
Çantam 3 benim.
Tamam. Bulunca söyleriz.
Aa.
aha bir tane SKS buldum. Dur bu
Aa, benim.
Abi hala 8x'im bende bu arada.
olabilir belki. Aynen farkındayım onun ya. Şimdi belki şu an alabilirim.
Onu atarım.
En azından bir tane şey buldum ya. Sniper silah KNT.
Tamam. Tamam. Atarım.
4x isteyen var mı?
İlk defa hiç kimsenin ölmediğini gördüm.
Fazla mı?
Evet şu an harbiden halen 21.
Aynen aynen. Ölmüyor kimse.
Ne atabilirim ki burada ya?
KNT'm yok zaten ya.
KNT bende de yok.
Kaskı ne
Abi
Ha geldim.
yaptın abi, buldun mu?
8x'i böyle salıyorum.
Geldim kanka.
8x'i attım abi.
Bir şey lazım mı dürbün?
Yok.
Cihan abi kaskı buldun mu? 2.
Yok kanka bulamadım.
Tamam onu da işaretledim.
Geldim.
Aa, araba, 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 araba arka. Geliyor buraya.
Tamam, tamam, tamam.
Headshot, body shot. Çok fazla.
Durdular.
Tamam.
Durdular.
Nice.
Solum oynuyor. Bana yakınlar abi.
Acele etme. Sakın acele etme. Biliyorum.
Acele etmiyor.
Gösterirse vuracağım.
Sakin.
Vallahi ben çok kötü yerdeyim ama ay.
Oy!
Yapma be. Sana rushlarsa tutuyorum.
O kötü oldu işte.
Vurdum bayağı.
Acele etme. Sakın acele etme.
Gelemez sana.
Çok güzel. Ben safe'im, sıkıntı yok.
Aynen. Yukarıda da var. Abi şu an etrafımızı sardılar. Ben söyleyeyim size. Bayağı sıkıntı var şu an.
Vurul. Ya bırak bu ayakları, ses vermedim.
Şu an üstümde. Biri şurada.
<laughs> Abi acele etme.
Bir araba sesi bana mı öyle geliyor?
Abi arkadan başkaları geliyor. Aynen, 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 aynen.
Acele etme, acele etme.
Şu an aslında safe'im.
Abi soldan tutuyorlar, üstteler.
Şey abi üst görmesin seni.
Ops.
Ayda. Nereden sıkıyor ya?
Abi bana oynayabilirsin ha. Şey Jimmy.
Abi bir saniye geleceğim. Geleceğim. Abi tepedeler.
Yok yok Vural.
Evet evet.
Abi çok kötü yerdesin ya şu an.
Açı yok, açı yok.
Geleceğim.
Sen orada düşmesen var ya, öyle bir girmiştim ki adamların içine.
Abi bomba
Çok çok
Abi bana vurdu
ya.
üzüldüm ya.
direkt ya.
Abim soktu bombayı. Ama
Tepeyi almam lazım.
Yok abi bana vurmuyor şu an.
Gel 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 toplanalım Jimmy.
Geldim. Şu an bana yemedi abi. Yok artık ya. Sakin ol. Yeleği meleği çaldı valla.
Sağdan sağdan açılan var. Oy düşmesem bari. Lan sallanma işte.
Fena darladılar ya.
Ya yüksek iyi ya. Şuradan bir yüksek bir yer bulamadım. Gel istersen buradan. Arkaya arkaya dolaşalım. Başka takıma mı sıkıyorlar?
Darlıyor baksana.
Yok sana.
Evet bize değil.
Ha, okey bu güzel.
Evet, bir araba daha gelmişti en son.
Ya da sana bilmiyorum. Sana değil.
Çok güzel bir açı buldum onlara, biliyor musun? Ulan şuradan bir açı bulayım lütfen ya. Hayır. Görmüştüm adamı.
Bura nereye çıkıyor abi?
Vallahi.
Arkadan dolandım abi ben.
Gel gel, çok iyi çok iyi. Burası çok iyi.
Hı-hı. Ay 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 kötü kaybettik ya. Bir anda bastılar valla. Aslında Vural görüp hemen geri çıksaydı
Benim yerim iyiydi abi. Bomba biraz şansa tuttu ya.
avantajlıydık biz ya. Bomba işte.
Saniyelik patladı yani.
Oh sağda var. Arkamız sağlam gibi şu an.
O burası var ya, bence buraya bir team rushladı buraya, biliyor musun?
Şurada. Evet. Adam burada bu arada bak.
Oraya farklı bir team geldi. Açıktayım, göremiyorum. Dur geldim ben senin yanına. Burası güzelmiş.
Hı-hı. Aynen.
Ulan bir bizim açımız yok hiçbir yere ya.
Berbat.
Onunla birileri açılacak bu tarafa da.
Tam önümüzdeler yani. Hı hı hı. Arkaya bakacağım ben.
Okey geldim ben de.
Temiz görünüyor. Temiz görünüyor.
Şuradakilere tilt oldum ben ya.
Arkamızda mı? O arkamız şu an şu tepeyle kapışıyor işte.
Aynen ha, boş ver, sıkıntı yok. Aynen aynen.
Tepeyle kapışıyor.
Hani bu savaşta bunlara destek vermek istemiyorum. Öbür tarafa destek veresim var o yüzden.
<laughs>
İki kaskım da yok lan benim. Vay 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 vay.
Bende de yelek gitti ya.
Ah şu tepedeler bak. Ama düşürsek hiçbir şey olmayacak.
Hı hı.
Çok iyi.
İki tane vurdum abi. İki tane vurdum ona.
Çok iyisin.
Göstermiyor şu an. Sakinleşti abi. KNT bulsaydım abi bunları. Bir tane daha vurdum.
Sadece yaralıyorum şu an.
Vallahi ölme pahasına da olsa şu drop'a gittim ben ya.
Abi ölmüyor. Çok vurdum ya. Çok çok vurdum.
Adam bomba çekmiş buraya, ne alakaysa. Okey yayın izliyorsun da bu kadar abartma be kardeşim be. Hani herkes eğlencesine. Tövbe estağfurullah tövbe. Geldim senin oraya.
Tamam.
Adam benim gideceğim evin içine direkt bomba çekmiş, bekliyor beni.
<laughs> Abi ben o bizi arkalayan time bayağı hasar verdim. Ah şuradalar. İşaret. Taşın arkasında. Ne göstermemeyi tercih ediyorlar.
Evet.
Aynen gösteriyor şu an.
Ön yakında var.
Alan avantajı. Ha, ikimiz de alandayız. Nice.
Alandayız, alanda. Güzel ya aslında yerimiz ama.
Gösteriyor şu an. Hı, güzel güzel. Merkezdeyiz de. Göstermiyorlar işte.
Şu sağ tepe ve önümüz
Bence arkamızı tamamlayalım, ondan sonra onlara dönelim. Vurdum yine, vurdum yine, vurdum yine, vurdum yine.
çok iyisin.
Aslında şunlara bir otayı mı alsak? Düşürdüğümüz gibi öldürebiliriz yani. Bayağı gösteriyor. Şurada şu an.
Biz aradayız. Hiç kimse bizi ateş etmiyor.
<laughs> Konumuz çok güzel ya.
Gerçekten şu an. Aynen.
Konumuz acayip güzel ama.
O iyi bir sol gelmiş.
Gördüm şu an. Ay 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 ay. Hadi be. Kapandı dedim de soluk geldi.
Ya benim kaskım bir olmasa çok rahat hareket edeceğim de bir olunca.
Atayım istiyorsan iki sana.
Yok yok yok. Aa estağfurullah abi ya. Olur mu?
Yo, atabilirim. Hemen geldim. Hemen geldim.
Abi var ya bu tepeye buraya çıkabilirsem muhteşem derecede güzel burası bu arada. Şu solumuzdaki sisli yer var ya, orada bayağı bir kalabalık var.
İşaretlersen bakarım.
Abi hemen şurası.
Aslında oraya eğimim var benim ya. Eğim güzel benim de.
Aynen aynen, sıkıntı yok o zaman. Benim de çok güzel oraya. Abi nasıl kaçtı?
Yani oradan olur da gösterirse bende zaten.
Tamamdır.
Aynen açıkta.
Arka geldi bize artık. Sonunda açı buldu bize arka. Aa, burada tünele giriyormuş. Aa, biliyor muydun?
Aynen işte ben oradan geldim ya.
Ha.
Ayşe içeriye atıyor gene bizi. Aynen. Oradan gene bizi içeriye atıyor.
Anla, içeri atıyormuş. Ulan dedim bir yerlere gidiyorsa gidek. <laughs>
<laughs> Yok yok.
Şu arka abi çok yaklaştı bize ya. Şu taraf var ya.
Hmm.
Şuradan bir dolansak mı acaba şöyle?
Aslında burada tutabiliriz.
Şuradan dolanalım, belki açı buluruz onları koşarken bize. Abi önümüzde tam.
İşte bu sefer de arkadan mı gelelim?
Tam önümüzde.
Arka gördüm.
Oy.
Eğimim yok. Gel böyle bir tık.
Kaçtım vallahi abi.
Hemen sis atacağım sana, sisim de yok.
Acele etme sen, can bas abi.
Abi.
Hiç problem yok. Hiç problem yok.
Tamam. Sisim de yokmuş. Safe misin şu an? Geleyim mi?
Aynen aynen, hiç problem yok ama arkamdan kaldırman lazım.
Tamam geliyorum.
Çok iyi.
Aynen geldiğim gibi çıkıyorum.
Teşekkür ederim. Ne yapacağız?
Güzel.
Ya kaskım yok abi, direkt küt diyor yani. Küt diyor yani.
Şu an alandayız aslında.
Aynen aynen.
Bir tık bekleyebiliriz. Hı hı. Yine ben şu tepeye çıkabilirim abi. Hakikaten güzel bir kondu burası ya. Her tarafı görüyor. Oh. İçeriden sesler geliyor.
Abi birimizin
Tepe iniyor, tepe iniyor. Şuradan tepe iniyor. Dikkat et.
içinde biri var. Abi biri bizi gördüğü anda öleceğiz yani.
Aynen. Ben de zaten gördüm de.
O derece kötü yerimiz.
Evet evet.
<laughs> Acayip.
En kötü tünele gireceğiz abi. Yapacak bir şey yok.
Aynen, tünele girsek hiçbir şey olmayacak aslında da. Savaştan... Aa abi çok yakın drop attı. Bir deneyeyim mi şansımı?
Korurum gidersen.
Vallahi mı? Abi çok açık.
Cihan abi o şeyin size bakıyordur ya.
Abi çok açık, boşver.
Sağ taraf aynen. Düşürenler bakıyordur.
Kesinlikle çok açık. Ama abi ya şu iki kaskı alamadık oradan.
Abi sen attın tamam.
Aa, soldan araba geldi.
Al abi.
Yok abi soldan araba geldi, gel gel.
Tamam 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 tamam.
Tepe, tam tepede, zirvede, tam zirvede.
Arabaya bakıyorum, arabaya bakıyorum.
Kayanın tepesinde burada adam.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ay.
İnşallah aynı anda gelmezler.
Ben de öyle.
Tek korkum o şu an.
Alan burada biliyor musun?
<laughs> Aynen.
Arkamızın hepsi buraya gelecek. Hepsi. Geldi.
Evet evet.
Geldi, arkamız geldi. Gel gel içeri girelim, gel.
Duydum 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 duydum. Şöyle yatmamız yok mu bakarken?
Okey okey. Bomba atmasınlar.
Ben çıkışa bakıyorum, sen girişe bak abi.
Tamamdır abi.
Üstümüzdeler şu an.
Evet. Motorla gelenler var bilmem ne. Abi yukarı şuradan istersen yukarıya bir bak, görebilirsin belki. Görecekler onu. Aa öldü abi, gel gel gel. Barış öldürdü. Gel abi, loot var. Allah aşkına gel, loot aldık.
<laughs> Abi lootla sen.
Muhteşem oldu beleş. Vallahi kask aldım kırık.
Sen lootla.
Al al abi onları. Al abi orada.
Al.
Baya bir şey var.
Yelek var.
Var var abi, vardır.
Ben bakıyorum. Aynen yelek 3 varmış. Nice. Lootlandım abi. Araç nereden geliyor? Basalım mı araca?
Abi basmayı bırak da geri kaçmamız lazım birazcık.
Geldi.
Geldiler.
Abi bomba abi.
Abi üçü de burada.
Geldi.
Ben bunlara bomba dedim de. Sağlık olsun abi. Eline sağlık.
Abi. <laughs> 3v1 ya.
Ah.
Ellerinize sağlık abi.
Ya güzeldi ama çaresiz kaldım.
Var ya cacık gibi bir yerdeydik ya.
<laughs>
Çok üzüldüm. <laughs>
Abi.
Eline sağlık.
Olsun.
En son 3v1 ya.
Ellerinize sağlık abi. Çok teşekkür ederim.
Dur maçı izle. O maçı izlemek istiyorum şu an. Başka hiçbir derdim yok. Nereden? Şunu tıkla. Yayını izle. OBS. Aa, pardon özür dilerim. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba NP.
<laughs>
Ama benden nasıl bu kadar haberdarlardı?
Merhaba ve geçmiş olsun.
Hepimizde.
İnanılmaz. Güzeldi abi.
Ya o bomba bir otursaydı arabayla geldiler tamam mı? O bombayı ondan attım ben oraya ya. Onlar o soldan ineceği tuttu. Yukarıda kalsam yine oynayacakmışım ya. Arkadaşlar karşımız tamamı emülatör oyuncusu.
Arkadaşlar yayını veriyorum.
Haberiniz olsun. Ve hepsi yayıncı yani. Bakalım bu maç hangi takıma denk geleceğiz.
Yok ki.
Yapılır.
Ha, ha şey var. 20 kişi Livik iyi olur abi.
Beni Barışgil vurdu. Bunlar saldıydık biz ne güzel orada. Bitirememiştim.
Lig var mı Can abi?
Tıs.
Helal lan Gazi. Tamam, Gazi bizim öcümüzü aldı. Gazi bizim kanımızı yerde bırakmadı çocuğum. Gazi orayı bitirdi lan. Gazi ile Amigo beni vuranları vurdu. <laughs> Tamam, teşekkürler kankacığım.
1 ve 3'ler.
Gazi yargıladı ya.
Oy.
Amigo aldı.
GG.
Şunlara bir ben denk gelemedim.
Güzeldi.
Güzeldi ya.
Alihan yavaş abi, o ne ya? Arkadan bir de.
Alihan abi zaten arkamızdan geliyorsun, bir de bug yapmak nedir ya?
Sinsi sinsi geliyor.